Merhaba arkadaşlar, Sil Baştan Fizik adlı kanalıma hoş geldiniz. onuncu sınıf yazılı hazırlık çalışması ile karşınızdayım. Bu çalışmamız arkadaşlar üç bölümden oluşmaktadır. Bakın burada gördüğünüz gibi üç bölüm var. Her bölüm bir video olacak inşallah arkadaşlar. Şimdi birinci bölümden haydi başlayalım. Aynı malzemeden yapılmış şekildeki iletken tellerin yarıçapları sırasıyla arkadaşlar R, bakın yarıçapları R, iki R şeklinde ifade edilmiş. Uzunlukları da sırasıyla iki L ve L şeklinde ifade edilmiş. Buna göre demiş aynı malzeme dirençlerini bulunuz. Şimdi bakın silindir şeklindeki bu yapının kesit alanını arkadaşlar pi r kare ile bulacağız. Bakın şu kesit alanı şu kısım. O zaman buna pi r kare şeklinde e, ifade edip S dersek bunun kesit alanı iki R'nin karesi dört R kare yapacağından pi dört R kare, buna da ne demiş olmamız lazım? dört S demiş olmamız lazım. O zaman şimdi neydi bizim ana formülümüz? R eşittir öz direnç çarpı L bölü S. Biz bu formülü ikisi içinde uyarlayıp oranımızı yapalım. Ya da artık ne istiyorsa dirençlerini demiş, oranlarını istese oranlarını biz oran şeklinde de bulabiliriz. R X eşittir öz direnç çarpı uzunluğumuz iki L, kesit alanımız S arkadaşlar. Buna iki R şeklinde diyebiliriz. Hani öz direnç çarpı L bölü S R dedik ya. Burada bakın öz direnç L bölü S yerine R yazarsak iki R olmuş olur. Y direncini bulursak öz direnç, bakın aynı malzeme olduğu için bu öz dirençler aynı. Uzunluk bölü kesit alanı dört S olursa buna da ne demiş olmam lazım? R bölü dört demiş olmam lazım. Eğer oran isteseydi bana benden o zaman sekiz olurdu gençler. Evet. Bir diğer sorumuzda bu sefer dirençleri eşit. Yani diyor ki mesela yine buna x dersem buna y dersem arkadaşlar R X eşittir R Y bağıntısı varmış. Kesit alanları sırasıyla yarıçapla uğraştırmamış bizi sağ olsun. S ve iki S şeklinde vermiş. Uzunluklarını da iki L ve L şeklinde vermiş. Öz direnç katsayılarını bulunuz. Yani şunların katsayısını istiyor benden. O zaman X için yazarsam arkadaşlar öz direnç çarpı iki L bölü S eşittir. Şuna X diyelim. Öz direnç Y çarpı L bölü iki S gençler. Buradan L bölü S'ler, L bölü S'ler giderse iki tane öz direnç X eşittir öz direnç Y bölü ikiye eşit. Buradan içine dışına çıkartırsak denklemin X'in öz direncinin bir, Y'nin öz direncinin de sekiz olduğunu, pardon sekiz değil dört. Evet gençler.
Şu şekilde iki kere iki dört değil mi? Evet. Olduğunu bulmuş olacağız. Evet. Özdeş iletken teller birbirini ortalayacak şekilde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Eşdeğer direnci, yani toplam direnci demek istiyor. Hesaplayınız. Şimdi özdeş olduğu için bunun kesit alanı S ise bunun da kesit alanı S'dir arkadaşlar. Şu şekilde ayırırsak, bunu da şu şekilde ayırırsak, her bölmeyi de biz şöyle işlem kolaylığı açısından L, L diyelim. Burası da L olacak. Sanki üç tane arkadaşlar tel varmış gibi burada düşünebiliriz. Şuradaki telimiz, bakın şuradaki ortadaki ortada kalan parçamız şu şekilde düşünülebilir. Üst üste iki tel bağlandığı için, bunların yapıları da silindire benzediği için sanki kesit alanı kesit alanı iki S olan bir tele benzetebiliriz arkadaşlar. Bakın şu kısmı. O zaman buna biz R bir dersem, dersek, buna R iki dersek, buna da R üç dersek, bunları tek tek bulup toplarsak çözüme varmış oluruz. O zaman önce birinciyi bulursam öz direnç çarpı L bölü S artı öz direnç çarpı L bölü iki S, çünkü tamamı değil mi? iki S yapacak şuranın, artı öz direnç çarpı L bölü S. Şimdi biz genel formülden arkadaşlar şuna biz R dersek şu denklemi bunun cinsinden yazmaya çalışalım. Şu birincisine R dersek artı şu ikincisine de R bölü iki demiş olmamız lazım. Artı şuna da R dememiz lazım. Buradan iki R yapar. dört, beş bölü iki, beş bölü iki R çıkmış olur arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuzda ne demiş? Şekildeki deşarj tüpünden iki dakikada artı x yönünde, artı x yönü neresi gençler? Artı x yönünde dört çarpı on üzeri yirmi tane elektron, eksi x yönünde, eksi x yönünde sekiz çarpı on üzeri yirmi tane proton geçtiği bilindiğine göre devreden geçen akım şiddetinin yönü ve büyüklüğü nedir arkadaşlar? Akım şiddeti her zaman elektronun ters yönündedir. O zaman elektronlar bakın artı x yönünde gidiyorsa direkt işlem yapmadan akım yönü akım yönü eksi x yönünde olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi gelelim akımın değerine. Biliyorsunuz arkadaşlar akım eşittir Q bölü T bağıntısından biz bunu Q toplam yük demektir. Toplam yük buradan kaç tane parçacık geçtiğini ifade eder. Dolayısıyla N çarpı elektron değerini yazarsak kaç tane parçacık geçtiğini oradan ifade edebiliriz. Bölü geçen süre.
I eşittir arkadaşlar. Şimdi burada N bakın tanecik dedik değil mi? Özellikle bazı arkadaşlarımız burada net yükü buluyor. Yani işte on tane artı beş tane eksi yük geçti. İkisinin sayısal toplamı işte artı beş diyebiliyor. Böyle değil arkadaşlar. Elektron da olsa proton da olsa toplam kaç tanecik oradan geçmiştir? O zaman ne yapacağım ben? Parantez içerisinde dört çarpı on üzeri yirmi tane elektron artı sekiz çarpı on üzeri yirmi tane proton çarpı bir tane parçacığımızın değeri de bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz olarak alacağız. Bölü geçen süre iki dakika. Bu ne yapar? yüz yirmi saniye yapar arkadaşlar. Şimdi burada bakın dört sekiz daha on iki, on üzeri yirmi parantezini alırsam on iki çarpı on üzeri yirmi çarpı bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz bölü yüz yirmi. Buradan ne çıkar arkadaşlar? Şurasıyla şurası gider, on kalır. on üzeri yirmi ile buradaki on, on üzeri on dokuz. on üzeri on dokuz, on üzeri eksi on dokuz bir olur. O zaman cevap ne kalmış olur? bir virgül altı amper olmuş olur arkadaşlar. Evet. Şekildeki devrenin eş değer yani toplam direncini hesaplayın demiş bakın. Burada bir paralel bağlama var değil mi? Bakın şurada ilk gözümüze çarpan paralel bağlama var. Şimdi paralel bağlamada e, direncimizin değerini bir bölü R eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki şeklinde ifade edebiliyorduk. Burada bir bölü R bir yerine bakın bir bölü üç artı bir bölü altı yapıp buradan arkadaşlar bir bölü R eşittir bir bölü ikiden R'nin iki olduğunu bulabiliriz. Bu uzun yol arkadaşlar. Fakat bizim kullandığımız yol aslında daha kısa bir yol. Yazılıda, e, yazılı kağıdınıza bunu da yazabilirsiniz. E, ya da kısa yoldan da arkadaşlar bunu bulabiliriz. Kısa yoldan nasıl bulacağız bakın. Paralel bağlamada arkadaşlar kısa yolu çarp bölü topladır. Çarp bölü topla. Fakat bakın buradan şunu anlamıyoruz ha sakın arkadaşlar. Ne kadar paralel bağlanmış direnç varsa hepsini tek tek çarpıyoruz. Sonra hepsini tekrar topla oranla, öyle yapmayacağız. Bu ikili ilişkiler için geçerlidir. Yani bakın burada iki tane olduğu için sıkıntı yok. Ama mesela arada bir tane daha olsaydı o üçünü çarpıp sonra üçünü toplayıp oranlamayacağız arkadaşlar. Önce ikilisini yapıp çıkan sonuçta diğerini yapıp ondan sonra değeri bulmuş olacağız. Mesela altı ve üçü yaptığımızda altı kere üç ne yapar? on sekiz. Şuraya yazalım. on sekiz. altı ile üçü topla dokuz. Ne çıktı? Bakın iki. Bakın burada da biz iki bulmuştuk. O zaman buranın değeri iki ise arkadaşlar iki ile iki seri bağlandığı için ne yapıyorduk seri bağlamada? Direkt toplama yapıyorduk. Yani şu kısım Yani şu kısımda dört olmuş oluyordu. Şimdi bakın burada dört ve buradaki dört paralel bağlı değil mi? dört ve dördü isterseniz bu birinci yoldaki gibi yapabilirsiniz ya da ikinci yoldaki gibi yapabiliriz. Yani R son diyelim arkadaşlar, son yani toplam, R toplam ya da son. dört kere dört on altı. dört çarpı dört bölü dört artı dört. Bu da ne çıkar? iki R çıkmış olur. Evet. Bir diğer sorumuzda yine şekildeki devrenin eş değerini e, hesaplayın demiş. Bakın şimdi burada altı, dokuz ve beş. Bunlar bakın seri bağlama arkadaşlar. Yani telimiz sadece burada kı-, e, bükülmüş. Bakın kıvrılmış o kadar. Yani bir şununla şunu bazı arkadaşlar karıştırabiliyor. altı ve beş alt alta bağlandığı için bunlar paralel bağlamadır diyebiliyorlar. Bakın buna dikkat edelim arkadaşlar. Düğüm noktası olmadığı müddetçe paralel bağlama olmaz. Burada siz bakacaksınız. Bakın altı, dokuz ve beş. Sonuçta bunlar sadece bakın ee, sırayla birbirine bağlanmış dirençler. O yüzden ucuca bağlanmışsa telimizin şekli önemli değil. Yani aşağı mı gitmiş, yukarı mı gitmiş, yukarı mı kıvrılmış, düz mü gitmiş? Sizin bakacağınız tek şey gençler e, arka arkaya bağlanmışsa, sıra sıra bağlanmışsa bunlar seri bağlamadır. O zaman seri bağlamada ne yapıyorduk? Direkt toplama yapıyorduk. altı, dokuz daha on beş, beş daha yirmi. Yani şuranın değeri arkadaşlar yirmi yapar. Şimdi bakın bu yirmi ile bu beş paralel bağlama. Yine isterseniz birinci yoldan, isterseniz ikinci yoldan çarp bölü topladan yirmi çarpı beş bölü yirmi artı beşten ne yapar? yüz bölü yirmi beşten dört çıkar. Yani bakın şu kısım gençler, şu kısım dört çıktı. Şimdi dört, bakın şuraya temize çekelim. Şurası dört. Yani şuradaki dört. Ben bunu ne buldum? Şunu dört buldum. Şu şekilde dört. Bir de en altta bakın iki var değil mi? Şu şekilde iki. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi dört, dört ve iki nasıl bağlanmış oldu? Seri bağlanmış oldu. Sadece burada şurada biraz çıkıntıyı kaçırdık ama artık onu arkadaşlar görmezden gelin. Şurada bakın ucuca bağlanmış gibi değil mi? Sadece telimiz bükülmüş. O zaman seri bağlama yaptığımızda dört, dört daha sekiz, iki daha on R olmuş olur arkadaşlar. Evet. Birinci bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölümümüzde en kısa zamanda inşallah yayınlayacağız. Kendinize iyi bakın. Şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.